Merhaba Fundaca Örgüler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bu görmüş olduğunuz telefon çantasının yapımını anlatacağım inşallah. Kolay çanta modeli isteyen ve örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın çok rahatlıkla yapabileceği bir model oldu. Bunun için kullanacağım ip kağıt ip ve tığım üç buçuk milimetre. Sizler istediğiniz ip ve elinize ipinize uygun tığı kullanabilirsiniz. Evet, başlayalım. İlk olarak bir kilit zincirimizi atalım. Bir kilit zincirimi attım. Şimdi istediğimiz uzunluğa gelene kadar ikişer ikişer sayarak zincirimizi çekelim. İstediğimiz uzunluğa geldikten sonra sonda artı bir zincir çekeceğiz. Şimdi bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa kadar gelelim. İkişer ikişer sayarak istediğim ölçüye gelene kadar zincirimi çektim. Ben toplamda yirmi dört tane zincir çektim. Sonda artı bir zincir çekiyorum. Yani toplamda yirmi beş tane zincir çektim. Sizler daha az veya daha fazla zincirinizi istediğiniz ölçüye göre çekebilirsiniz. İkişer ikişer sayarak zincirimizi çekiyoruz. Sona gelince artı bir zincir çekiyoruz. Evet, şimdi bir önceki boşluğa batarak bir sık iğne, bir öncekine battım, bir sık iğne, bir öncekine batıp bir sık iğnemi yapıyorum. Evet, sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sık iğnelerimi yaparak sıramın sonuna geldim. Şimdi bu son yaptığımız sık iğnenin aynı boşluğuna iki tane daha sık iğne yapacağız. Yani bu köşede toplamda aynı boşluğa üç tane sık iğne yapmış olacağız. Evet, iki tane daha sık iğne yaptım. üç tane aynı boşluğa sık iğne yapmış olduk. Bundan sonra tek batarak devam edeceğiz. Bu kısa ipi de arada yürüterek gizleyeceğim. Geçiyorum. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne. Bir sonraki boşluğa battım. Bir sık iğne. Bir sonraki boşluğa bir sık iğne.
Evet, sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Bu sona geldiğimizde son boşluğa yine iki tane daha sık iğne yapıyorum. Ve bir de bu başlarken yaptığımız sık iğne var. Toplamda bu köşede de yine üç tane sık iğne yapmış oluyoruz. iki tane daha sık iğnemi yaptıktan sonra ilk yaptığım sık iğnenin başındaki boşluğa batarak kaydırmayla birleştirmemi yaptım. Evet, karşılıklı olarak sık iğnelerimizi yapıp bu sıramızı tamamladık. Şimdi geçtiğimiz bu sırada modeli kurmaya başlayacağız. bir, iki, üç zincir çekip birleştirme yaptığım bu sık iğnenin boşluğuna değil, diğer boşluğa, diğer sık iğnenin başındaki boşluğa batarak buraya bir ikili trabzanımı yaptım. Doladım. Geriye bu atladığımız sık iğnenin birleştirme yaptığımız boşluğa batarak buraya bu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Doladım. Bir sık iğneyi atlayıp diğer sık iğnenin başındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı yaptım ve tekrar geriye atladığım sık iğnenin başındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir atlıyorum, bir sonrakine battım. İkili trabzanımı yaptım.
Evet, bu şekilde çevresini dönelim. Sırayı takip ederek köşede de aynı şekilde trabzanlarımızı yapıp başladığımız noktaya kadar gelelim. Sona geldiğimizde sonuncuyu beraber yapalım. Bu birleştirme noktası arkadaşlar, karıştırmayalım. Bir atlayıp bir sonrakine batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Ve geri atladığım sık iğnenin başındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bu ilk yaptığım ikili trabzanın başındaki boşluğa batarak kaydırmayla birleştirmemi yapıyorum. İlk sıramızı tamamladık. Birleştirmemi yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekip birini atlayıp diğer trabzanın başındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı yaptım ve geri atladığım trabzanın başındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir atlıyorum, bir sonrakine. Buraya ikili trabzanımı yaptıktan sonra geri atladığım trabzanın başındaki boşluğa batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bir atladım, bir sonrakine.
Evet, bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar bu hep aynı şekilde devam edecek. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar gösterdiğim şekilde devam edelim. İstediğim yüksekliğe gelene kadar aynı şekilde devam ettim. Kaç santim olduğuna bakalım. yirmi santim yükseklik, genişliğine de bakalım. on sekiz santim genişliği. Evet, şimdi birleştirmemi bu ilk trabzanın başındaki boşluğa batarak birleştirmemi yapıp bir zincirimi çektim. Aynı boşluğa bir sık iğne, bir sonraki boşluğa bir sık iğne, bir sonrakine bir sık iğne. Sık iğnelerimizi yaparak başladığımız noktaya kadar gelelim. Sık iğnelerimizi yapıp sıra sonuna geldiğimizde ilk yaptığımız sık iğnenin başındaki boşluğa batarak kaydırmayla birleştirmemizi yapıyoruz. Bundan sonra bir sırada ilmek kaydırma yapacağız. Bir sonraki boşluğa batıp ipimi alıp tığımdaki ilmeğimden çıkardım. Bir sonraki boşluğa battım. İpimi alıp tığımdaki ilmeğimden çıkardım. Bir sonrakine Bu sırayı da ilmek kaydırma yaparak tamamlayalım. Sona geldiğimizde ipimizi burada kesip biraz uzun bırakarak kesip çıkarıyoruz. Bu ipimizi bu ilk yaptığımız kaydırmadan buradan geçirelim. Evet, bu şekilde geçirdikten sonra tekrar ön tarafa alıp bu şekilde iç tarafa alıyoruz. Bu şekilde başlangıç bitiş noktası belli olmuyor. Bunu iç tarafta yürüterek gizleyeceğim. Şurada bir düğüm atacağım. Attığım düğümü de gizleyeceğim. Ve yine aralarda yürüterek gizleyip kalan fazla ipimi de keseceğim. Buralarda yürüteceğim. Şimdi ufak bir kapak yapacağız çantamıza. Bunun için ilk olarak bir zincirimi çekiyorum. Göz kararı ortalayarak sık iğnelerimi yapacağım. Sizler isterseniz sayarak da yapabilirsiniz. Şimdi ortalayacağım.
Burada üçüne bu şekilde üçüne sık iğnelerimi yapacağım. Yani altı tane sık iğne yapacağım. Buradaki yaptığımız ilmek kaydırmanın içinden ilmeğimi geçiriyorum. Buraya bir sık iğnemi yaptım. Bir sonraki boşluğa batarak ikinci sık iğnemi de yaptım. Bir sonrakine batıp üçüncü sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine dört, bir sonrakine beş ve bir sonrakine altıncı sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekip çeviriyorum. Hemen ilk boşluğa birinci sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine ikinci sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine üç, bir sonrakine dört, bir sonrakine beş ve altıncı sık iğnemi de buraya batarak yapıyorum. Bir zincir çevirdim. Yine ilk boşluğa birinci sık iğnem, bir sonrakine iki, bir sonrakine üç, bir sonrakine dört, beş, altıncıyı da buraya yaptım. Bir zincir çeviriyorum. İlk boşluğa Şimdi arkadaşlar bunu yine bir zincir çekip çevireceğim. İlk boşluğuma sık iğnemi yapacağım. Bunu biraz daha uzatalım. Bu uzunluk benim için yeterli. Ölçüsüne bakalım.
altı santim. Şimdi bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. İpimi kestikten sonra iç tarafa alıp aralarda yürüterek gizleyeceğim. Kalan fazla ipimi de keseceğim. Kapağın yapımını da tamamladım. Daha sonra bu çıt çıtın bir parçasını buraya ve diğer parçasını da buraya dikeceğim. Sizler isterseniz buraya düğme de dikebilirsiniz. Şimdi çanta sapını yapmaya başlayalım. Bir zincir çekip bunu sıkılaştıralım. Şimdi bu ilmeğimi buradaki köşeden geçireceğim. Hemen bu köşeden ilmeğimi geçiriyorum. Buraya bir sık iğne yaptım ve tekrar aynı boşluğa batarak bir sık iğne daha yapıyorum. Bu yanındaki buradaki tek katına batarak sık iğnemi yapıyorum. Buraya battım, sık iğne. Evet, bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı şekilde devam edelim. İstediğim uzunluğa geldikten sonra ilmeğimi tığımdan çıkardım. Buradaki köşeden ilmeğimi geçireceğim. Önce dönmemesine dikkat ederek tam bu köşeden Bu ilmeğimi buradan geçireceğim. Bu şekilde ilmeğimi alıp geçirdim. Ve buraya batarak bu şekilde birleştirdim ve tekrar aynı boşluğa batarak bir sık iğnemi yaptım. Şimdi ipimi burada kesip iç tarafa alacağım. Bu ipimi buradan çıkarıp bu boşluktan iç tarafa alıyorum. Şuradan tekrar geçirip ve buradan da geçirip iç tarafa aldım. Şimdi burada aradan bu şekilde geçirdim. Burada bir düğüm atacağım. Sonrasında attığım düğümü de saklayacağım. Bu aralarda yürüterek ipimi gizleyeceğim. Kalan fazla ipimi de keseceğim. Aynı şekilde bu ipimi de temizleyip geliyorum. İplerimi temizledim ve çıt çıtımı da diktim. Güzel şık bir çantamız oldu. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle arkasını da göstereyim. Sizler bunun zincirini daha fazla çekip daha büyük bir çantada yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve videomu beğendiyseniz beğenip yorum yaparak destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.